Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir kişi kızını rahatsız ettiğini iddia eden genci okul bahçesinde silahla rehin aldı. Okula gelen polis olaya müdahale etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Abi lütfen yaklaşma.
Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde belediye otobüsü ile motokuryenin dört yol ağzında çarpışması sonucunda meydana gelen kaza güvenlik kamerasına yansıdı. İstanbul'un yanı başındaki gözde kış turizm merkezlerinden Kartepe'de kar kalınlığı 60 santimetreye ulaştı. Zirvede kartpostallık manzaralar oluşurken vatandaşlar karın tadını çıkardı.
Dur dur dur.
Çayırovalı ilçe sakinlerinin sosyalleşebileceği ve doğayla iç içe huzurlu bir şekilde vakit geçirebildiği proje olan Bahçem Çayırova'da etkinlikler devam ediyor. Son olarak düzenlenen Toprak ve Sanat Atölyesi'nde Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, Gebze Teknik Üniversiteli öğretim görevlilerini atölye etkinliğinde misafir etti.
Arkadaşlar bu karnabaharı biz ektik. Benim ektiğim karnabahar bu. Oo, hocam merhaba. Mümkün mertebede yeşil alanlarımızı artırdık ve burada da topladık. Bu alanı büyütmeyi düşünüyoruz. Fenni gübre yok, kimyasal hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu karnabaharı biz ektik. Benim ektiğim karnabahar bu. Oo hocam bu benim fideyken benim ektiğim karnabahar. Gerçekten ya dışarıdan görsem derim ki buna kimyasal fenli gübre verilmiştir derim. Ama vermedik değil mi? Hiçbir şey yok.
Sevince durma durma koş ardından. Zaman yoktur, git aşkı iste ondan. Sevince tüm insanlar bir başka.
Türkiye Basketbol Ligi 2025-2026 sezonu 17. hafta karşılaşmasında temsilcimiz Çayırova Belediyesi sahasında konuk ettiği Ankaragücü Basketbol'u 96-72 mağlup etmeyi başardı. Böylelikle Çayırova Belediyesi 2025'in ve sezonun ilk yarısının son maçını galibiyetle tamamlamış oldu.